Biri mavi kategoride iki terörist ölü olarak ele geçirildi. Haberi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu duyurdu. Soylu, "Türkiye'nin dağlarında bir tek terörist bırakmayacağız" ifadesini kullandı. Mehmetçik terörle mücadelesinde kararlı. Türk askeri teröristlere geçit vermiyor. Özellikle yurt içindeki operasyonlarla kırsal alandaki teröristler etkisiz hale getiriliyor. Kahraman Türk askeri yeni bir operasyon için harekete geçti. Emniyet İstihbarat Başkanlığı koordinesinde Van İl Emniyet Müdürlüğü'nce yapılan çalışmalarda Van'ın Erciş ilçesi Yankıtepe köyü kırsalında insansız hava aracıyla keşif gözetleme faaliyeti yürütüldü. PKK-KCK terör örgütü mensuplarının bulunduğu ikamete Van Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nce baskın düzenlendi. Baskın sırasında çıkan çatışmada iki örgüt mensubu ölü ele geçirildi. Etkisiz hale getirilenlerin birinin İçişleri Bakanlığı'nca terörden arananlar listesinde mavi kategoride yer alan Hejar Ronya Serhat kod adlı Sevilay Akyıldırım olduğu belirlendi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu operasyona ilişkin bir paylaşım yaptı. 29 Ekim 2023'te Türkiye'nin dağlarında bir tek terörist bırakmayacağız ifadesini kullanan Bakan Soylu, paylaşımında Emniyet İstihbarat Başkanlığı ve Van Emniyetini tebrik etti.
Doğru mu?